Çok sevdiğim bir sözü tekrarlayayım burada müsaade ederseniz. Mevlana'ya aittir. Diyor ki, çıldırmanın eşiğine geldim. Cevapları bulamadım. Cevapları bulurum umuduyla Allah'ın kapısını çaldım. Kapıya vurdum ve kapı açıldı. Açılınca anladım ki meğerse içeriden çalmaktaymış. İç çatışmalarımızın sebeplerinden ziyade, sebebi her ne olursa olsun, bunu en etkili şekilde çözecek iki üç araçtan bir tanesi olduğunu deneyimlediğim bizzat kendi üstünde yaptığım eğitimlerde ve koçluk seanslarında hem takımlarla hem bireylerle çok etkili çalıştığını gördüğüm bu bilgi aslında temelde Hipokrat'ın yaklaşık işte iki bin üç yüz iki bin üç yüz elli sene önce Hipokrat'ın ortaya attığı çok temel bir kavram. iki bin üç yüz elli dört yüz yıldır kuşaktan kuşağa, kuşaktan kuşağa aktarılarak geliyor ve birçok felsefeci, birçok düşünür bunun üstüne bir şeyler koymaya çalışıyor ama çok ileri gitmiyor açıkçası. Bu Hipokrat'ın ortaya attığının ötesinde çok ileri gitmiyor. Bu bilgiyi çok ileri taşıyan kişi ünlü İsviçreli psikiyat Carl Gustav Jung oluyor. Başkalarıyla uğraşmanın değil, bütün meselenin içeriye dönmek olduğunu, içeriği yönetmek olduğunu uzun uzun izah etmeye çalışıyor. Önce size sevgili arkadaşlar bu enerjileri, bu içimizdeki arketipleri anlatacağım. Ardından bunların artılarına, eksilerine bakıp sonra da bunu iç çatışmaları çözmek için nasıl kullanabileceğimizden bahsedeceğim. Savaşçınızı niçin kullanıyorsunuz? Savaş kazanmak için mi? Barış oluşturmak için mi? Korkutmak için mi? Kazanmak için mi? Kazanmak derken e, kalpleri kazanmayı kastediyorum özellikle. Birinci arketip bu. Biraz daha soğuk olan, mavi renk biraz onunla alakalı. Biraz daha düşünen, proses eden, hemen çabucak karar vermeyen, hepimizin içinde bir egemen, bir kral arketipi var. İnanılmaz farklı yerlerde, farklı zamanlarda, farklı şekillerde olan bir tarafımız bu. Hepimizde var bu arada bunlar. Buna da şu resmi koyarsam iyi anlaşılacak. Ben kızlarım sayesinde tanıdım Harry Potter'ı. Çok inanılmaz kitaplar, inanılmaz filmler, inanılmaz bir karakter ve içinde hemen hemen bütün arketipleri barındıran bir hikaye. Ama çocuklardan ziyade hemen hemen herkese yönelik mesajları var Harry Potter'ın. Her yaş grubuna yönelik. Hepimizin içinde bir sihirbaz var arkadaşlar. Dördüncü arketip ise yeryüzü yeşili, sıcak, samimi, yakın, Çok canlı olmasa bile en azından enerjik diyelim. Hepimizin içinde olan, baskınlık bakımından biraz daha geride ama ilişki açısından çok ileride olan tarafımız, onun da adına sevgili, ozan ya da aşık deniyor sevgili arkadaşlar. İş hayatı bu arada daha çok kırmızı ve mavi enerjileri istiyor. Ben mesela bir şirkete gittiğim zaman böyle işte diyelim bir çalışma ofisi var büyük. Girdiğim zaman ortamdaki enerjiden, hani diyelim ki elli kişiyi aynı anda görüyorum. Oradaki arketip ağırlığını görmeye başladım zaman içerisinde. İşte bazı şirketlere gidiyorsunuz, kırmızı ağırlıklı, bazı şirketler kırmızı mavi, bazı şirketler mavi kırmızı ağırlıklı. Yaptıkları işe göre de değişiyor. Ona uygun arketipli insanları seçiyorlar farkına bile varmadan. Gerçek, başarılı bir şirket bunları doğru oranlarda karıştırabilenlerden ve de onu da etkili olarak kullanabilenlerden çıkıyor sevgili arkadaşlar. Bunları dengede kullanamazsak sorun çıkmaya, çatışmalar büyümeye başlıyor. altmış sekiz kişinin herhalde en az yarısı envanteri doldurmuştur diye düşünüyorum. otuzu geçtiğimiz anda açabilirsin sonuçları.
Tamamdır, kapatıyorum o zaman.
Heh. Ne görüyoruz? Oo, güzel. <laughs> Kırmızı, sarı, mavi ağırlıklı, yeşili pek olmayan bir ekip var. Ben daha az gülümseyerek konuşayım o zaman. Güzel. Kırmızı, sarı, mavisi yüksek bir grup. Peki, bu manada aslında cevabı da aldık gibi ama soruyu yine de soralım biz. En az puan alan hangisi? Sizin en, en düşük puan aldığınız hangisi? Bir de onu puanlarsanız sevgili arkadaşlar, muhtemelen ilk sorunun cevabı itibariyle en düşük oranda yeşil çıkacak gibi gözüküyor. Ama lütfen gene herkes en düşük hangi puanı aldığına bir baksın, cevaplasın. Gene otuzu geçince sonuçları alabiliriz. Okey, teşekkür ederim herkesin çabuk. Evet, güzel. yüzde kırk dört en az yeşilimiz var. Herhangi bir iç çatışmasını cesaretle, ya bir dakika ya ben bu konuda bir türlü halledemiyorum, bir iç çatışmam var, bunu çözmek istiyorum diyen bir gönüllü varsa çalışmak için öne çıkmasını bekliyorum.
Şöyle, Yağmur Çıtır ve Ayça Aleyna Söylemez e, gönüllü olmak istediler. Bir de Gül Budak el kaldırdı. O da sanıyorum e, gönüllü olmak istiyor.
Okey. Bir şey soracağım. Diğer iki arkadaşımızın ismi, tabii ben bütün isimleri bilmiyorum ama kendilerine soralım. Chat'e yazarlarsa, çünkü Gül Hanım geçen sefer izlediğini zaten en başta da söylemişti. Onun ismini de hatırlıyorum ben. Diğer iki arkadaşımız ilk kez bugün mü izliyorlar? İlk birinciyi de izlediler mi? Valla bu arada öncelikle bir tebrik etmek isterim. Yani muhtemelen burada tanıdığınız insan pek yok. Bu kadar tanımadığınız insanın önünde hem de görüntünüzle muhtemelen özel bir konunuzu açma cesareti gösterdiğiniz için ben diğer arkadaşlar adına da sizi bir alkışlayayım önce.
<laughs> Teşekkür ederim.
Sakin güç. İçindeki sakin güç. O nasıl durur, o nasıl bakar, o nasıl nefes alır?
İçindeki profesör, içindeki sakin kral ya da kraliçe.
O tabii daha böyle konuşması bile daha yavaş, daha sakin olacaktır.
Güzel, süper. O bu kafandakini aktarmama, kafandakini belli etmeme konusuna nasıl bakıyor? Onun söyleyeceği ne var?
Onun söyleyeceği, e, ben biliyorum, aslında o da öne çıkmak istiyor.
Güzel.
Çünkü ben aslında veriler bende diyor, ben biliyorum, beni diyor birazcık dikkate al.
Güzel.
O e, her şey tam işte şey dediğiniz gibi hani ne şiş yansın ne kebap, aman kimse şey olmasın, e, böyle devam edelim.
Güzel. Aman dengeler bozulmasın, aman uyum olmasın, uyum olsun, aman uyum bozulmasın.
<chuckles> Olsun aman.
Değil mi? Güzel.
Evet.
Aslında belki de bu iç çatışmanın baş karakteri, yanılıyorsam beni düzelt, sanki bu iç çatışmaya sebep olan ve üçünü bastıran yeşil tarafın senin. Bu sevgili tarafın.
Evet.
Bu yaşamda mükemmel tek bir şey var, ben size söyleyeyim. O da ölüm. Onun haricindeki hiçbir şey mükemmel değil. Şimdi olmayan bir şeyin peşinden koşmak nasıl bir duygu?
Kötü bir şey, kötü bir duygu. <chuckles>
Ben şeye benzetiyorum onu sıklıkla. Hani e, laboratuvar fareleri var ya, böyle sürekli koşturuyorlar, sürekli koşturuyorlar. Bir insanın kendine koyabileceği en şahane standart sıra dışı olmaktır. Gül Hanım. Çok sevdiğim bir sözü tekrarlayayım burada müsaade ederseniz. Mevlana'ya aittir. Diyor ki, çıldırmanın eşiğine geldim. Cevapları bulamadım. Cevapları bulurum umuduyla Allah'ın kapısını çaldım diyor. Kapıya vurdum ve kapı açıldı. Açılınca anladım ki meğerse içeriden çalmaktaymışım diyor. Bu arada Gamze Hanım, size bir soru soracağım.
Tabii.
Siz düşünce ve çok e, duygunun bastırılmasından bahseden insanların ortak özelliğidir. Ben de uzun yıllar orada oldum. Mühendislik eğitimi mi aldınız?
Elektronik mühendisiyim ben.
Evet, buyurun.
Evet. Pandora'nın kutusu açıldı ve içinden başka bir Gamze çıkıyor şu anda. Ve o Gamze'yi kabul ettirmeye çalışıyorum herkese. Çünkü kimse o Gamze'ye alışık değil. Ben bile değil. Hani ama bir yandan fark ediyorum.
Evet ama bizim bizim o Gamze'yi kabul edebilmemiz yolu Gamze'nin önce o Gamze'leri kabul etmesinden geçiyor malumunuz.
Şu kadarcık sürede bile neyin ne kadar değişebildiğini gördüm.
Yani.
Dediğim gibi hani sağ olun, bu şey sırasında da hani hiç böyle bakmamıştım. Bir an sanki bir aydınlanma oldu ve ha tamam ya, yani hani daha ne olsun, kırk sekiz çıkmış bir <laughs> kırmızım var benim yani.
<laughs> Bravo. Tebrik ederim sizi.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ne olur orada kalın.
Çok bu kadar hani sevme işim. Diğer söylediğiniz kişiyi de çok sevmiyorum.
Fenerbahçeliyseniz daha çok.
Ama adını hani telaffuz <laughs> etmek istemedim şimdi. O diğer kırmızı kişiyi de.
E, bu arketiplerinizi konuşurken dikkat etmeniz gereken bir şey var. Hatırlarsanız geçen sefer dört anlaşma kitabından bahsetmiştim. Dört anlaşma kitabında birinci anlaşma kelimelerinizle günahsız olundu. Kelimelerle günahsız olmaya destek olacak şahane bir kitap var. Ben bin dokuz yüz doksan dörtte okumuştum ve benim çok önemli bir başucu kitabım olmuştu. Bu kitabı e, özellikle koçluk yapan arkadaşların da okumasını tavsiye ederim. Kitabın ismi Tong Fu. Potansiyelimizin önündeki en büyük engel ne? Bunun cevabını verip cevap oluşturmak adına sizi pazar akşamı, nasılsa evdeyiz, çıkamıyoruz dışarıya, daha iyi bir programı olmayanları evinde saat dörtte bizi takip ederseniz sosyal medyada hem Şapka'da hem bende otuz bir Mayıs saat on altıda ben muhtemelen birazdan Instagram'da da Twitter'da da bunu eklemiş olurum. Toplantı odasını hem şifresini veriyor olacağız. Üçüncü sorumuzun da cevabını beraberce arıyor olacağız. Potansiyelimizin önündeki engel nedir? Pazar akşamı saat dörtte son yapacağımız toplantıya katılırım, katılacağım diyen ya da katılamayacağım diyen arkadaşlar bir puanlarsa orayı da görelim. Ona göre ben de hazırlığımı yapayım. Buraya gelenlere de hem kitap özeti vermiş olduk hem iki sunumun özetini de vermiş olduk. Sonuç, o süper, yüzde doksan beş. Yüzde beşi de artık başka zaman, başka imkanlarla bekleriz. Sevgili arkadaşlar, tam iki saat oldu şu anda bağlanalı. İki saattir bana katlandığınız için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Pazar akşamı öğleden sonrası saat dörtte sizlerle tekrar bir arada olmayı diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.